Sırf Başbakan Keir Starmer oyu kaybetmemek için kendi otoritesine taviz verdi. Çünkü bu hükümetin yapmış olduğu ilk geri adım değildi. Hatırlarsanız daha öncesinde birkaç tane daha geri adım attı. Bir tanesi kış yardımını geri adım attı. Daha sonrasında Grooming çocuk istismar çetelerini geri adım attı. Ve şimdi bu üçüncüsü, en büyüğü aslında, bunları geri adım atmak zorunda kaldı. Çünkü geri adım atmamış olsaydı ne olacaktı? Üçte birlik orandaki milletvekilleri karşı oy verecekti ve büyük bir zarar alacaklardı. Mecliste konuşulan konuşmalarda en çok söylenen şey şuydu. Hükümet bütçedeki açığını kapatmak için engelli vatandaşlarına yardımı kesiyordu. Kendi milletvekillerinden çok sert eleştiriler geldi. Ve hatta bence bu noktadaki en büyük eleştiri başbakana yapıldı. Çünkü başbakan iç isyanın tam sınırından döndü. Ve bu sınırdan dönmeden öncesinde NATO zirvesindeyken başbakana şöyle bir soru soruldu. Daha kendi vekillerinizi yönetemiyorsunuz, ülkeyi nasıl yöneteceksiniz? Bu bir gazetecinin soru soruydu. Peki sizce gazeteci bu sorduğu soruda haklı mıydı?